PAKURD Akademi'nin Ekonomi Konuşmaları programına hoş geldiniz. Bu seride ülkelerin ekonomik yapılarını detaylıca inceliyor. Ardından bu deneyimlerden Kürt milleti ne öğrenebilir sorusuna birlikte yanıt arıyoruz. Önceki bölümde Afrika'nın yükselen dijital yıldızı Ruanda'yı konuşmuştuk. Bugün, bir avuç toprakla dünya nasıl fethedilir sorusunun cevabını birlikte arayacağız. Avrupa'nın toprakları en dar ve en alçak ama vizyonu en geniş ve en yüksek ülkelerinden biri olan Hollanda'yı konuşacağız. Deniz seviyesinin altındaki topraklarıyla nasıl tarım devi oldular? Koalisyon siyasetiyle istikrarlı bir yönetim kurmayı nasıl başarıyorlar? Krala rağmen demokrasi deneyimleri neden bu kadar güçlü? Ve en önemlisi, bu örnekten biz Kürtler ne öğrenebiliriz sorusuna yanıt arayacağız.
Hollanda gerçekten ilginç bir vaka. Tarih boyunca büyük bir kara ordusu olmadı ama ticaretle, denizle, zekayla büyüdü. Toprağı az, doğal kaynağı yok ama buna rağmen dünyanın en etkili ekonomilerinden biri. Belki de en önemlisi, her zorluğu birlikte çözme kültürünü kurumsallaştırmış olmaları. Bugün sadece Hollanda'yı değil, bir zihniyeti, bir medeniyet tarzını konuşacağız.
İlk olarak fiziksel profille başlayalım. Hollanda yaklaşık 41.500 kilometrekarelik bir toprağa sahip. Yani neredeyse Kürdistan'ın anakara dışındaki mıntıkalarından biri olan Konya kadar bir ülke. Ama 18 milyonluk bir nüfusu var. Avrupa'nın en yoğun ülkelerinden biri.
Evet ama işin ilginci şu, bu toprakların %26'sı deniz seviyesinin altında. Yani literal anlamda, denizin içinden alınmış toprakta bir ekonomi inşa ettiler. Tanrı dünyayı yarattı ama Hollandalılar Hollanda'yı. Bu söz, sadece bir şaka değil. Gerçekten ülke topraklarının %25'inden fazlası, insan eliyle suyun altından kazanıldı. Polder adı verilen sistemlerle bataklıklar kurutuldu, deniz duvarları inşa edildi. Bugün uzaydan baktığınızda geometrik çizgilerle dolu tarım alanları görüyorsanız, bilin ki oralar eskiden deniz veya tümüyle sulak alanlardı. Bataklık, göl ve deniz alanları kurutularak tarım, yerleşim ve sanayi için kullanılabilir hale getirilmiştir. En büyük örneklerden biri, 1942 yılında tamamlanan Flevoland bölgesidir. Burası, tamamen denizden kazanılmış en büyük kara parçasıdır. Aslında bu projeler daha 11. yüzyılda başlamış, manastırlar ve yerel topluluklar, küçük ölçekli bataklık kurutma ve set yapma çalışmaları yürütmüşlerdir.
Bu dönemde inşa edilen yapılar daha çok toprak setler ve basit drenaj sistemleri içeriyordu. Hollanda Altın Çağı ile birlikte polder mühendisliği de sistematikleşti. 1612 tarihli Beemster Polderi, bu dönemin en çarpıcı örneğidir ve UNESCO Dünya Mirası listesindedir. Bu dönemde yel değirmenleri, suyun tahliye edilmesi için yaygın şekilde kullanıldı. 20. yüzyılın ortalarında en büyük proje olan Zuiderzee projesi başlatıldı. Bu projeyle tamamen denizden kazanılmış bir eyalet oluşturuldu. 1932 tarihli Afsluitdijk adlı 32 kilometrelik dev deniz barajı bu projenin temelidir. Sonuçta Hollanda'ya 1500 kilometre kare yeni kara parçası kazandırıldı. Şu anda Hollanda'da toplamda yaklaşık 17.000 kilometre uzunluğunda deniz, nehir ve dike adı verilen iç su setleri bulunmaktadır. Hollanda'da toplam kanal uzunluğu yaklaşık 6000 kilometredir. Bu kanallar sadece su taşımak için değil, ulaşım, tarım sulaması ve taşkın kontrolü gibi çok sayıda işlevle entegredir.
Bu müthiş bir mühendislik örneği. Ama aslında daha da önemlisi bu tam da kolektif mücadele kültürü değil mi?
Kesinlikle. Bu sistem, sadece fiziki coğrafyayı değil, siyasi kültürü de biçimlendirdi. Suyun baskısı altında birlikte kalmak zorunda olan insanlar, uzlaşıyı bir hayatta kalma biçimine çevirdiler. Bu da bizi siyasal yapıya getiriyor.
Peki bugünkü siyasal sistem nasıl işliyor sevgili Cemal?
Hollanda bir parlamenter monarşi. Yani başta Kral Willem Alexander var ama yetkileri sembolik. Asıl yetki, 150 üyeli Temsilciler Meclisi ve Başbakanlıkta. Burada çok partili sistem işler. Ortalama bir hükümet 3-4 partiden oluşur. İşte bu koalisyon modeli, polder modeli denen işbirliği kültürünün siyasal karşılığıdır. Temsilciler Meclisi çok etkili bir organ ve seçim sistemi tamamen orantılı temsil üzerine kurulu. Yani %2 oy alan bir parti bile meclise girebiliyor ve hatta hükümete ortak olabiliyor. Bu da çok partili, çok sesli bir yapı demek.
Yani suya karşı inşa edilen barajlar gibi, fikir ayrılıklarına karşı da barajlar inşa etmişler.
Çok güzel bir benzetme Şehriban. Polder modeli, siyasi istikrar, sosyal diyalog ve ekonomik eşgüdüm üçlüsünün bir araya gelmesidir. Bu modelde sendikalar, işverenler, çiftçi kooperatifleri, belediyeler ve merkezi hükümet sürekli diyalog içindedir. Öyle ki 1945 yılından bu yana tek başına iktidar görmemiş bir ülke. Ama bunun kaos değil uzlaşı kültürü getirdiğini söylemek lazım. Tarımda su yönetimiyle başlayan, sonra siyasete taşınan bir işbirliği zihniyeti.
Peki bu zihinsel çerçeve tarih boyunca nasıl inşa edildi? Bu zihniyeti mümkün kılan tarihsel arka plandan bahseder misin?
Hollanda, doğal kaynaklar bakımından zengin bir ülke değil. Topraklarının önemli bir bölümü de biraz önce bahsettiğim üzere deniz seviyesinin altında, verimli alanlar kısıtlı. Ancak 16. yüzyılın sonlarına gelindiğinde, bu coğrafyada Avrupa tarihini değiştirecek bir dönüşüm başladı. Bu dönüşümün adı Yedi Birleşik Hollanda Cumhuriyeti. Hollanda toprakları, 16. yüzyılda Habsburg İmparatorluğu'nun bir parçasıydı. Ancak Katolik İspanya'ya karşı Protestan reformcuların önderliğinde ciddi bir direniş gelişti.
Hollandalılar, 1568 yılında İspanya'ya karşı 80 yıl savaşını başlattı. 1581 yılında bağımsızlık bildirgesi ile İspanya kralını meşru hükümdar olarak tanımadıklarını ilan ettiler. Bu adım, Avrupa'da ilk modern cumhuriyet örneklerinden biri olarak kabul edilir. 1648 yılında Westfalya Antlaşması ile hanedan, Hollanda'nın bağımsızlığını resmen tanıdı. Bu süreç sadece bir bağımsızlık savaşı değil, aynı zamanda bir kültürel kimlik inşasıydı. Özgürlük, ticaret ve bireycilik üzerine kurulu bir cumhuriyet doğuyordu. Bağımsızlık onlara büyük bir atılım ruhu kattı. 17. yüzyılda Hollanda, dünya tarihinin en güçlü ticaret devleti haline geldi. Nüfusu sadece 2 milyondu ama küresel deniz yollarının büyük kısmını kontrol ediyordu. Bu dönem tarihçiler tarafından Hollanda Altın Çağı olarak adlandırılır. Hollanda'nın keşif ve ticaret şirketi olan Doğu Hindistan şirketi kurulduğunda yıl 1602 idi. Bu, tarihin ilk halka açık şirketidir. Bugünkü borsaların atası olan Amsterdam Menkul Kıymetler Borsası da o yıllarda kuruldu. Şirketin kendi ordusu, kendi bayrağı, hatta kendi parası vardı. Ticareti Endonezya'dan Japonya'ya, Güney Afrika'dan Hindistan'a, Sri Lanka ve Tayvan'a kadar uzandı. Bu da beraberinde diğer bazı yenilikler getirdi. Örneğin ticaretin ve para alışverişinin güvenliğini sağlamak zorunda kaldılar. O dönemde Avrupa'da çok sayıda farklı şehir parası kullanılıyordu. Lübeck, Hamburg, Floransa Florini, İspanyol Realesi gibi. Hollandalılar dünyanın ilk bankasını 1609 yılında kurarak bu karışıklığı düzenledi ve tüccarların ticaret yapabilmesi için sabit değerli bir muhasebe para birimi sundu. Tüccarlar, ellerindeki altın ve gümüşü bu bankaya yatırabiliyordu. Banka karşılığında bir tür dijital olmayan hesap bakiyesi yani ledger oluşturuyordu. Bu sistem, kağıt para kullanımı öncesi ilk güvenilir ödeme sistemi oldu. Amsterdam Wisselbank adlı bu banka ayrıca kredi vermiyordu. Bu da onu istikrarlı bir merkez bankası gibi çalıştırıyordu. Nitekim 1668 yılında İsveç onu taklit ederek Riksbank'ı, İngiltere ise 1694 yılında Bank of England'ı kurdu. Hollanda'nın yarattığı ekonomik değer inanılmazdı. Doğu Hindistan şirketinin 1637 yılında ulaştığı toplam piyasa değeri, bugünkü parayla yaklaşık 7,9 trilyon dolardır ve bu rakam ile tüm dünya tarihinin en değerli şirketidir. Düşünün ki Apple'ın 2025 piyasa değeri 3,63 trilyon dolardır. Doğu Hindistan şirketinin ardından 1621 yılında bu sefer de Batı Hindistan adıyla bir şirket kuruldu. Bu, Atlantik odaklı çalışıyordu. Özellikle Afrika kıyıları ve Karayipler üzerinden köle ticareti gerçekleştirdi. Surinam ve Antiller gibi bölgelerde Hollanda kolonileri kuruldu. Yani küçük bir nüfusla dünyada sömürgecilik yaptılar ve hatta İngilizler onları taklit ederek dünya imparatorluğu kurdular. Amsterdam, 17. yüzyılda dünyanın ilk finans başkenti haline geldi. İlk borsa ve ilk banka buradaydı.
Amsterdam'da tüccarlar, bankacılar ve denizciler arasında kurulan karmaşık sigorta, kredi ve yatırım sistemleri, bugünkü finansal altyapının temellerini oluşturdu. Hollandalılar, vadeli işlem sözleşmeleri ve opsiyon ticareti gibi modern finansal enstrümanları ilk geliştiren toplumlardan biri oldu. Bu ekonomik başarı, aynı zamanda entelektüel bir patlamayı da beraberinde getirdi. Rembrandt, Vermeer, Frans Hals gibi sanatçılar, sıradan insan yaşamını ustalıkla resmetti. Bu sanat, aristokrasiye değil, burjuvaya, yani ticaret sınıfına hitap ediyordu. Burada ortaya çıkan Spinoza, evrensel ahlak ve laiklik üzerine kuramlarıyla Avrupa düşüncesine yön verdi. Antonie van Leeuwenhoek yine burada mikroskobu geliştirerek mikroorganizmayı keşfetti. Bu dönemin bir diğer çocuğu olan Hugo Grotius, uluslararası hukukun kurucusu kabul edilir. Bu yüzyıl boyunca Avrupa'daki dini baskılardan kaçan entelektüellerin çoğu, özgürlük ortamı nedeniyle Amsterdam'a sığındı. Hollanda'nın bu dönemde geliştirdiği bazı kurumlar, modern kapitalizmin ve liberal demokrasilerin altyapısını oluşturdu. Kooperatifler, yerel yönetimler, tüzel kişilikli şirketler, borsalar, düzenli muhasebe sistemi ve sosyal sorumluluk bilinci buradan tüm dünyaya yayıldı. Tabii 1795'te Fransız devriminden sonra Fransız ordusu Hollanda'yı işgal etti. Ardından Napolyon'un kardeşi Louis Bonaparte, 1806 yılında Hollanda Krallığı'nı kurdu. Ancak bu krallık bağımsız değil, Napolyon'un kukla krallığıydı. Napolyon'un 1813 yılında yenilmesiyle İspanya'ya karşı verilen bağımsızlık mücadelesinin öncü ailelerinden olan ve daha sonra eyaletleri prensler aracılığıyla yöneten Orange Hanedanı yeniden yönetime geldi. 1815 yılında, Viyana Kongresi sonrasında, Hollanda, Belçika ve Lüksemburg bir araya getirilerek Birleşik Hollanda Krallığı kuruldu. Bu, bugünkü anayasal monarşinin başlangıcıdır.
İlginç bir tarihleri var ve bu tarih üstünde yükseldikleri ortada. Bugün de birçok konuda yenilikçi bir ülke, hala dünyanın en büyük tarım ihracatçılarından biri.
Dünyada tarım ihracatında, Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra ikinci sıradalar. Toprak küçük ama verim dev kadar büyük. Bir domatesin milimetre cinsinden gelişimi gün gün takip ediliyor. Tarım araştırmaları alanında dünyanın en iyi üniversiteleri burada. İklim kontrollü seralar, robotik toplama sistemleri, biyolojik tohum mühendisliği, hatta gübreyi geri dönüştürme sistemleri bile ilk olarak burada geliştirildi. Durumu kavramamız için şu çok önemli bir veridir. Amerika Birleşik Devletleri'nin nüfusu, Hollanda nüfusunun 19 katıdır. Amerika Birleşik Devletleri, Hollanda'nın 237 katı büyüklüğündedir. Devasa yüzölçümü sayesinde geniş alanlarda endüstriyel tarım yapar. Fakat Amerika Birleşik Devletleri, dünya tarım ihracatında yıllık 196 milyar dolar ile birinci sıradayken, Hollanda 140 milyar dolar ile ikinci sıradadır. Yani aradaki fark sadece 56 milyar dolar.
Çok ilginç. Sadece tarım ürünleri değil, tarım teknolojileri ve modelini de ihraç ediyorlar.
değil mi?
Evet, Hollanda sadece ürün değil, bilgi ve model ihraç ediyor. Dünyaya Hollanda lalesi veya Hollanda peyniri de satıyor, Hollanda ineği de satıyor, Hollanda traktörü de satıyor, Hollanda tarım teknikleri de. Bu da aslında bir tür zihinsel ihracat. Kürtler için çok kritik bir ders.
Ama anladığım kadarıyla sadece tarım değil, Hollanda'nın dünya ticaretindeki rolü de çok büyük.
Çünkü sadece kara değil, dünya deniz ticaretinin de merkezidir. Örneğin RotterdamLimanı, 20. yüzyıldan beri Avrupa'nın en büyük, dünyanın ise en işlek limanlarından biri. 2023 yılında sadece burada yaklaşık 435 milyon ton yük taşındı ve depolandı. Bu liman sadece Hollanda'ya değil, Almanya, Belçika, Lüksemburg ve Fransa'nın kuzeyine de hizmet veriyor. Liman 24 saat çalışır ve yılda 30 binden fazla deniz gemisiyle yaklaşık 100 bin iç su yolu ve kara taşıtı giriş çıkış yapar. Bir konteyner Çin'den yola çıkıp Rotterdam'a geldiğinde, 48 saat içinde Almanya'nın iç bölgelerine ulaştırılabiliyor. Bunun nedeni mükemmel entegre edilmiş multimodal ulaşım sistemidir. Demiryolu, nehir taşımacılığı, otoyollar ve liman içi otomasyon bir arada işler. Bu müthiş bir altyapı ağı demek. Hatta şunu da söylemek gerekir, Hollanda geçmiş 300 yılda Avrupa'daki ticaret yollarını yaptıran bir ülkeydi. Örneğin bugün İsviçre, Almanya, Hollanda ve Fransa içinden geçerek büyük bir ticaret döngüsüne ev sahipliği yapan Ren Nehri'nin 1900 kilometrelik bir kısmı Hollanda tarafından ıslah edildi ve gemi taşımacılığına uygun hale getirildi. Düşünsenize, nasıl da büyük bir lojistik başarıdan bahsediyoruz. Üstelik sadece fiziksel lojistik değil, veri lojistiği de gelişmiş. Hollanda dijital gümrükleme sistemlerini ilk kullanan ülke ve şu an en geniş sistemler de burada. Gümrük işlemlerinin %98'i kağıtsız yapılır. Liman operasyonları, yapay zeka destekli otomatik vinçler ve sensör sistemleri ile yürütülür. RotterdamLimanı, kendi dijital ikizini oluşturmuş ilk limanlardan biridir. Bu, limanın sanal bir simülasyonudur ve her işlem gerçek zamanlı takip edilebilir. Ayrıca Rotterdam, Avrupa internet trafiğinin büyük bir kısmının geçtiği Amsterdam İnternet Dağıtım Veri Merkezi ile doğrudan bağlantılıdır. Lojistik verileri anlık olarak Avrupa çapında paylaşılır. Bu sebeple Amazon, Bol, Zalando, Alibaba, Nike, ASML, UPS, FedEx gibi dev firmalar Avrupa dağıtım ağlarının ana merkezlerini Rotterdam ve çevresine kurmuştur. Hollanda'daki dağıtım merkezlerinden bir gün içinde 6 Avrupa ülkesine ürün gönderebiliyorlar.
Eğitim sistemi bu başarıya nasıl hizmet ediyor?
Hollanda'da eğitim sistemi 3 parçaya ayrılıyor: teknik ve meslek liseleri, uygulamalı bilimler yüksekokulları ve üniversiteler. Yani herkesin akademisyen olması gerekmiyor. Asıl mesele çalışan bilgi üretmek. Meslek liseleri özel sektörle entegre çalışıyor. Bir elektrik teknisyeni mezun olur olmaz işi hazır. Ayrıca müthiş bir araştırma ve geliştirme ekosistemi var. Sadece 2024 yılında Hollanda'da Ar-Ge'ye ayrılan bütçe 20 milyar euronun üzerindeydi.
Bu kadar hizmet yüksek vergi gerektiriyordur.
Evet ama bu vergiler karşılığını veriyor. Gelir vergisi oranı %37 ile %49 arasında. Diğer taraftan asgari ücret kadar kazancınız varsa neredeyse vergi yok. Katma değer vergisi oranı %21 ama sağlık, eğitim, ulaşım gibi temel hizmetler ya ücretsiz ya da çok düşük maliyetli. Hollanda'da vergi bilinci çok güçlü. Çünkü biliyorlar ki vergi, bireyin sosyal güvenliğini garanti altına alıyor. Bir vatandaş işsiz kaldığında, eğitim almak istediğinde veya emekli olduğunda bu sistem devreye giriyor.
Peki bu kadar stabil ve kurumsal bir yapı, dinamizminden ödün veriyor mu?
Aslında tam tersi. Hollanda yenilikçi muhafazakar diyebileceğimiz bir çizgide. Hatta Mamoste İbrahim Halil Baran'a göre bu ülke kapitalist değil neofeodalist bir ülke. Amsterdam, Rotterdam ve Eindhoven gibi şehirler, Avrupa'nın en büyük startup merkezleri arasında. 2024 verilerine göre Hollanda'da 14 binden fazla aktif teknoloji girişimi bulunuyor. Booking.com, Adyen, ASML gibi dünya çapında şirketler Hollanda kökenli. Hollanda, Avrupa'nın 8 büyük kuantum bilgisayarından birine sahip. Ayrıca hükümet, teknik çalışma grubu gibi inisiyatiflerle etik ve sürdürülebilir yapay zeka gelişimini teşvik ediyor. Üniversiteler ve özel sektör işbirliği de oldukça güçlü. Özellikle sağlık ve tarım teknolojilerinde yapay zeka çözümleri öne çıkıyor. Hollanda, şimdiden Avrupa'nın liderlerinden biri.
Şimdi göçmenlere geçelim. Hollanda bu konuda nasıl bir sınav veriyor?
Zor ama değerli bir sınav. Nüfusun yaklaşık %24'ü göçmen kökenli. En büyük gruplar, Faslılar, Endonezyalılar, Surinamlılar, Türkiyeliler, Eritreliler. Entegrasyon politikaları sıkı, ancak kamu hizmetlerine erişim açık. Göçmen çocukların eğitime entegrasyonu için dil destekli sınıflar, sosyal mentörlük programları var. Fakat bildiğiniz üzere son yıllarda aşırı sağ, bütün dünyada yükselişte ve Hollanda'da bu işten payını alıyor. Göçmen politikalarında sertleşme var ve göçmenlere karşı artık büyük bir tahammülsüzlüğün olduğu görülüyor. Hollanda'da yaklaşık 100 bin Kürt yaşıyor. Kürtlerin buradaki nüfusu özellikle 1980'lerden sonra Türkiye, Irak ve İran'dan gelen göçmen dalgalarıyla oluştu. Fakat 1960'lı yıllardan bu yana burada bir Kürt işçi popülasyonu da var. Bugün Kürtler eğitimli, aktif ve görünür bir diaspora topluluğu haline geldi. Bazı belediyelerde danışmanlık görevlerinde, STK'larda yönetici pozisyonlarda Kürtler bulunuyor. Hollanda'da üst düzey siyasette de Kürtler var. Örneğin Özgürlük ve Demokrasi için Halk Partisi lideri olan Dilan Yeşilgöz bunlardan biri. Geçen seçimde başbakan adaylarından biriydi. Utrecht, Rotterdam ve Eindhoven gibi şehirlerde Kürt girişimcilerin işlettiği restoranlar, kitapçılar, kültür merkezleri var fakat Avrupa'nın diğer ülkeleri düşünüldüğünde Hollanda'daki Kürt toplumunun daha pasif bir yolda ilerlediği görülüyor. Bu biraz da Hollanda'daki şehir ve kırsal yapısıyla ilgili. Yerleşim yerleri oldukça dağınık bir ülke burası.
Ve geldik esas soruya. Kürtler bu örnekten ne öğrenebilir?
Bu sorunun cevabı çok katmanlı ama belki birkaç başlıkta özetleyebilirim. Öncelikle biz Kürtlerin Hollanda'dan öğreneceği ilk şey kurum kültürüdür. Kürdistan'da ve diasporada bizim için en büyük eksiklik kurumsallıktır. Hollanda, kişilere bağlı olmayan sistemler kurmuş durumda. Bir diğer nokta uzlaşı pratiğidir. Siyasal ayrışmalar, birlikte karar alma kültürünün önünde engel olmamalı. Özellikle belirtmeliyim ki Kürdistan'ın dört parçasında da kamplaşma çok yoğundur bizde. Oysa ancak birlikte hareket edersek millet olabiliriz. Koalisyon, zayıflık değil uzlaşının göstergesidir. Bir diğer nokta kooperatifçiliğin önemidir. Tarımda ve sanayide üretici birliği güçlü olmalı. Köyler arası güven yeniden tesis edilmeli. Biz Kürtlerde esasen tarımcı ve hayvancı bir toplumuz. Kürdistan'da bu ikisini yeniden geliştirmek için Hollanda'yı örnek almalıyız. Diğer önemli nokta eğitimde çeşitlilik meselesidir. Herkes akademisyen olmak zorunda değil ve herkes üniversite okumak zorunda da değil. Meslek odaklı eğitim yaygınlaşmalı. Kürdistan'daki işgal sebebiyle meslek bilincimiz çok kötü bir şekilde kırılmıştır. Bunu onarmalı ve yeniden sistemli ve ahlaklı bir mesleki anlayış geliştirmeliyiz. Evet, yine çok önemli bir başlık da inovatif düşünce meselesidir. Kürt gençliği, sadece çözüm değil, yeni sorunları çözmek için yeni yöntemler üretmeli. En iyi ulus, kendi çözümlerini bulabilmiş olanlardır. Vergi bilinci yine önemli bir başlıktır. Her ne kadar şu an bir devletimiz yoksa da iki parçamızda özgür Kürt yönetimleri vardır. Burada kesinlikle bir vergi sistemi oluşturulmalıdır. Böylece halk devlete değil, devlet halka ait olmalıdır. Vergi, devlete değil halka güvenle ödenir. Kürt yönetimleri vergiyle sosyal hizmeti doğrudan ilişkilendirmeli. Ekolojik düşünce de önemli bir başlıktır. Kalkınma ile doğa arasında denge kurulmalı. Örneğin hidroelektrik santraller ve barajlardan çok rüzgar türbinleri ve güneş panelleri konuşulmalı Kürdistan'ın enerji geleceğinde. Hollanda bu konuda gerçekten çok önemli bir sınav vermiş bir ülkedir.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün bir ülkenin denize karşı nasıl bir zihinsel ve toplumsal seferberlik başlattığını konuştuk. Ve bunun sadece ekonomik değil, bir ahlaki inşa süreci olduğunu gördük. Kürtler için bu sadece bir model değil, bir davet. Planlamak, işbirliği yapmak ve geleceği birlikte inşa etmek ile ilgili bir davet. Bu bölümde Hollanda'daydık ve bu kalkınma ve ekonomi deneyiminden çıkarabileceğimiz çok fazla ders var. Bir sonraki bölümde Suudi Arabistan'ın ekonomi hikayesine odaklanacağız. Bizi takip etmeyi, paylaşmayı ve yorumlarınızı iletmeyi unutmayın. Sevgili dinleyenler, Kürt kalın, Kürdistani kalın.